Herkese merhabalar dostlar. Öncelikle kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki Duy Beni dizisi ilk bölümüyle reytinglerde kötü bir sonuç alsa da ikinci bölümde neredeyse %100'den fazla bir yükseliş yaşadı. Bu gelişme oyuncular ile birlikte yapımcıyı ve kanalı da çok sevindirdi. Duy Beni dizisi ikinci bölümdeki bir sahne ile sosyal medyada çok konuşulmuştu. Dizide Ekim'in okul arkadaşları tarafından çırılçıplak soyulması izleyiciler ve dizi eleştirmenleri tarafından çok eleştirildi. Ancak bu sahnenin reytingleri yükselttiğini söyleyebiliriz. Çünkü sosyal medyada gerçekten çok konuşulmuştu bu sahne. Duy Beni dizisinin birinci bölüm ve ikinci bölüm sosyal medya izlenmelerinde de ciddi farklar var. Zaten bunu dizinin sayfasından da görebilirsiniz. Fakat ilk bölüme göre iyi reytingler yakaladığını söylesek de ne yazık ki 2-3 gibi reytingler Duy Beni gibi bir dizi ve Star TV gibi bir kanal için çok yetersiz. Yine de dizi geçen hafta 3. sıraya girmeyi de başarmıştı. Zaten dizinin şanssızlığı MasterChef'in yayınlanması oldu. Star TV, Duy Beni dizisinin düşük reytingleri nedeniyle zarar ediyor. Görünüşe göre Duy Beni dizisi yaz sezonu sonuna kadar devam edecek ancak 2022-2023 yeni sezonu öncesi Eylül ayında final yaparak ekranlara veda edeceğini söyleyebiliriz. Yine de dizi eğer 4 ve üzeri reyting almayı başarırsa, o zaman yeni sezonda devam etme gibi bir durum söz konusu olabilir. Peki önce Duy Beni dizisi ne zaman final yapacak? Duy Beni yapımcısı Süreç Film ile Star TV yetkilileri arasında Eylül ayına kadar bir sözleşme imzalanmıştı. Bu da Duy Beni dizisi için 8 bölümlük bir yayın serüveni anlamına geliyordu. Ancak Duy Beni bu kadar kötü reytingler almaya devam ederse bu durumda Star TV sözleşmeyi tek taraflı fesih edip Duy Beni dizisini erkenden bitirir. Yine de dizi şu an 8. bölümünü görmeyi başardı. Yani kesin konuşamıyoruz fakat dizinin gidişatı şu an final yapacağını gösteriyor gibi. Çünkü dizilerin maliyetleri de çok yüksek. Duy Beni dizisi 30'dan fazla profesyonel genç oyuncu ve 8 tane de deneyimli oyuncu ile büyük ümitler ile yayın hayatına başlayan bir diziydi. Fakat ilk bölümde sadece bir reyting alabildi. Aynı gün Fox TV'nin Seni Kalbime Sakladım, İçimizdeki Ateş dizilerinin de yayınlanması ile zaten az olan izleyici sayısı bir de MasterChef Türkiye'nin de yeni bölümü ile ekranlara gelmesi ile adeta dörde bölündü ve bu vahim sonuç ile karşı karşıya kalındı. Duy Beni dizisi bence güzel bir dizi ve aslında bu kadar kötü sonuçlar alabilecek bir dizi değildi. ATV yönetimi çekimleri tamamlanmış olan Duy Beni dizisini başlatmak için hem çok geç kaldı hem de Perşembe gibi zaten aktif yeni bölüm çekilen yapımların olduğu bir akşama koydu. Sanki Star TV'nin diğer günleri dolu da bir tek perşembesi varmış gibi. Bu durum gerçekten Duy Beni dizisine emek veren herkes için çok büyük ayıp oldu. Bence Duy Beni Tozlu Yaka kadar iyi reytingler alamazdı ancak bu kadar kötü sonuçlar alacak bir işte çıkmamıştı ortaya. Duy Beni dizisinde işlenen konu okullardaki arkadaş zorbalığı. Belki özel okullarda devlet okullarından biraz daha fazla akran zorbalığı olabilir, bilmiyoruz. Ama devlet okullarında böyle bir akran zorbalığı yok denilebilir ve bu da izleyiciye abartı olarak gelmiş. Aynı işi, hatta aynı konuyu, Yani özel okulda bir çocuğun çarptığı fakir mahalle kızının ölmesi. Sonrasında faili bulmak için okula gelen mahalle gençleri gibi bir konuyu Tozlu Yaka dizisi de işlemiş diyebiliriz ancak Duy Beni kadar abartmadığı için daha çok dikkat çekici olmuş. Tozlu Yaka dizisinin Duy Beni dizisinden daha iyi sonuçlar almasında en önemli unsurlardan biri gün farkı olurken diğeri de reklam farkı oldu. Duy Beni dizisinin ne televizyonlarda ne de sosyal medyada doğru dürüst dikkat çekici bir reklamı yapılamadı. Duy Beni dizisinin yayınlanan ilk fragmanı bir ay döndü ama fragman o kadar saçmaydı ki hiç kimsenin dikkatini çekemedi. Sizce Duy Beni dizisi final yapmalı mı? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. O arada kanalımıza abone olarak bu tarz videoların devamını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.